Ağlama anneciğim ya.
Çıkmıyor ya zaten.
Evet arkadaşlar, Fatma kendi dişini çekecek birazdan.
Dişim sallanıyor çok.
Hadi Fatma.
<laughs> E çıkmıyor bu.
Bakalım Fatma çık.
Apa çıkıyor. Anne çıkıyor artık.
Hadi hadi Fatma. Hadi çek.
<laughs> Niye olmuyor? Sen asılma.
Acımaz tabii. <laughs> Çıkmadı mı?
Yok.
<laughs> Hadi Fatma. Hadi annem. Ağlama da çek hadi.
Hmm.
Olur.
Artık çok geç ama.
Bak vallahi ama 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 Allah'ın ismini alıyorum bak vallahi diyorum.
Yok vallahi artık çok geç.
Abla çeksin mi?
Lütfen yapma.
Ağlama anneciğim ya.
Çıkmıyor ya zaten. Arkadaşlar dişim çıkmasına çok az kaldı. Bakın.
Hadi Fatma hadi.
Anne.
Aa çıktı. Bakayım, aç ağzını. Ay çok güzel.
Ana kocaman diş çıkacak. Belli zaten değil mi?
Evet anneciğim, öbürü de oynuyor.
Oynamıyor, azıcık oynuyor.
Onu çıkaralım mı?
Ama çok az oynuyor.
Bakayım.
<laughs>
Çok güzel oldu Fatma.
Arkadaşlar abone olun. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bunu bunu şey diş perisi.
Yastığımızın altına koyalım, tamam mı? Evet. <laughs>